Evet, sizin dediğiniz doğruymuş. Yanarak geçirsin. Gözecik Aslan Hemen burada Aslan. En sonra da Çiğdem. Bu İspekçur steli bulunuş hikayesi bayağı eskiye uzanıyor. 1907 yılında bulunmuş. Nerede? Malatya Darende arasında, işte Tohma suyunun kuzey yakasında bir köy, İspekçur. İsmi de oradan geliyor zaten, İspekçur steli denmesinin sebebi. Üzerinde hem tasvirler var hem Luvi hiyeroglif yazısı var. Kübik yapıda dikdörtgen prizma şeklinde bir eser gördüğümüz gibi. Bu tahribatlar bulunduğu andan itibaren bu şekilde bulunmuş, yani köylülerin yaptığı söyleniyor. Üç yüzü tasvirli ve yazıtlı, arka yüzeyi düz. Üç yüzeyinde birer figür var. İşte Hititler 1200 yıllarında yıkıldıktan sonra Hitit özellikleri devam ettiren bir takım küçük devletçikler ortaya çıkıyor. Bunların en büyüklerinden biri de Kargamış. 1200 yıllarından itibaren durum böyle. Ve Kargamış'ın toprakları başlangıçta hayli geniş, Malatya'yı da içerisine alıyor. Ve Kargamış'ın yöneticileri ki bir tür küçük kral konumundalar bu Hitit devleti kuruluyken bile, bunlar Hitit kraliyet ailesinden atanıyor oraya yönetici olarak. Bu konuştuğumuz noktada, yani 1200 çizgisinde buranın başında Kuzi Teşub isimli bir kral var, Kargamış kralı. İşte Malatya'ya da hakim. Bu akrabalarından birinci Arnuvantis veya Arnuvanti isimli kişiyi Malatya yöneticisi veya işte küçük kralı olarak atıyor. Figürlerden biri bu. Şeyin torunu bu. Aslında Kuzi Teşub atamıyor da Kuzi Teşub'un torunu, yani oğlunun oğlu, öyle biliyoruz. Karşısındaki şu figür de birinci Arnuvantis. Bu ikinci Arnuvantis de birinci Arnuvantis'in torunu, yani bunun oğlunun oğlu. Diğer üçüncü figürse şurada. Bu da birinci Arnuvantis'in karısı. Aşağıda da işte bu dediklerimizi açıklayan hieroglif yazılar var. Bunlar ölmüş. Birinci Arnuvantis ve karısı. İkinci Arnuvantis Hititlerde Din inançlarından birisi şudur ki, özellikle Hitit kraliyet ailesinde, bunlar da işte kökleri Hitit kraliyet ailesine dayanıyor. Ölen akrabalar, atalar diyelim bir anlamda, tanrılaşır, tanrı oldukları kabul edilir. Bu ikisi tanrı olmuş konumda. Bu yaşıyor hala, steli de yaptırmış. İki atasının huzurunda, birinci Arnuvantis ve karısının huzurunda şurada elindeki bir kaptan aşağıya sıvı boşaltıyor. Sıvı kurbanı. Arkeolojide libasyon deriz. Hitit devleti yıkıldıktan sonra Hitit, eskiden Hitit hakimiyetinde olan işte Güney Anadolu, Güneydoğu Anadolu özellikle Kuzey Suriye, buralarda irili ufaklı çeşitli şehir devletleri ortaya çıkıyor. Bunların başındaki kişiler kimlerdi diye soracak olursak, işte vakti zamanında Hitit devletinin buralara yönetici olarak atadığı valileri, bir kısmı kendi akrabaları zaten. Aslında bunlar Kargamış'ın 12. yüzyıldaki kralı Kuzu Teşup'un akrabaları. 1. Arnuvantis Kuzu Teşup'un torunu olur. 2. Arnuvantis de 1. Kuzu Teşup'un torunu olur. Yani dört kuşak söz konusu burada. Tarihlendirmesi aşağı yukarı işte 11. yüzyıl civarı, 1110'lar, 1090'lar o civarda. Hititlerde inançlarına göre özellikle Hitit kraliyet ailesinin mensupları öldükten sonra tanrı oldukları kabul edilir.